Yanımda bir bıdıkla yola çıktım.
<laughs> Yasemin abla çok komik.
Selam, Yasemin ben. Uzun zaman sonra tekrardan merhaba. Bugün çok samimi ve yakın arkadaşlarımla birlikte güzel bir gün geçireceğiz. Ben şu anda Muğla'dayım ve Çökertme, Ören Çökertme tarafına doğru yola çıkıyorum. Arkadaşlarım zaten o tarafta. Orada buluşacağız. Muğla'nın Karabağlar Yaylası'nda kalıyor yazları ailem. Onların yanına gelmiştim. Oradan böyle yola çıkacağım. Yavrucuğum hadi çekil yoldan. Küçük bir engelimiz var yolda. Şöyle gösterebilirim ki tipik bir Muğla yaylası evi. Genelde böyle müştemilatlı oluyor evler. Bu da onlardan biri. Şu an Muğla'nın merkezindeyim. Böyle bir yer. Şurası çok eski bir işhanı. Yani üniversiteye Muğla'da deniz var diye gelenlere <laughs> merkezini gösteriyorum. Deniz falan yok. Bir kırk dakikalık mesafede öğrencilerin takıldığı ettiği yer Kötekli diye geçiyor ama burası da Muğla merkez. Yolculuk öncesi milli durağıma uğrayıp böyle bir damacana kahve aldım. İlk dozu aldım. Yola hazırım. Çok keyifli bir yol. Biraz virajlı ama olacak o kadar. Her yer yemyeşil. Yani hani şu sadece yolda olmak bile güzel dedikleri cinsten. Arkadaşlarımın yanına ulaştım. Videolarda adı geçen kişi İrem Cenik <laughs> ve Osman.
Sonunda Yasemin'e ulaştık. Oh, iyi ki geldin. Şimdi kal.
Ruhları Muğla'lı arkadaşlar.
Aynen. Muğla'lıyız.
Neydi burası biraz anlat. Siz nerede kalıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Biz Tiny House'da kalıyoruz. Burada Zen Tiny House.
Gezdireceksin değil mi bizi?
Evet, kesinlikle ve oranın kahvaltı, istediğin bu bölgede herhangi bir yerde kahvaltı yapabiliyorsun. Biz de muhtar olan bu mekanı seçtik. Kahvaltıları şahane. Kesinlikle bir yaprak sarmasını yemesi gerekiyor her insan kahvaltıda.
Hepsini tükettikleri için arkadaşlar sadece şurada bir kabak dolması görüyorum.
Aynen. Kabak değil o şey, çiçek.
Aa, ne işte kabak çiçeği değil mi? Heh.
Evet, öyle mi diyorlar bilmiyorum. Çiçek dediler bize de o yüzden. Şöyle bir mor reçelimiz var. Ya gül reçeliymiş sanırım ama tadı efsane, rengine zaten hiçbir şey diyemiyorum.
Ne reçeli bu? Evet.
Çok tatlı. Yarın artık yenmemiş haliyle de bir çekeriz.
<laughs>
Bugünkü olmadı. <laughs> Çökertmedeyiz. Buralar artık evet.
Buluştuk.
Buluştuk ve Tiny house'umuza gidiyoruz. Gerçekten eskiden bu kadar işlek değildi ama.
Burada hiçbir şey yoktu.
Evet, çocukluğun.
Geliyordun. Evet. Şimdi yüzüğümü düşürmüştüm bundan yirmi sene önce burada.
<laughs> Bakacağız.
Onu bulacağız.
<laughs> Umarım. <laughs>
Artık Bodrumlar, Marmarisler dolup taştığı için insanlar buraları tercih ediyorlar demek ki. Baksana, ben de çok uzun zamandır gelmemiştim. İrem ve Osman vasıtasıyla yirmi yıl sonra yeniden
<laughs> Bak şurayı bahsediyordum. Buradaki ım, soğuk kahve, hamburger, bazlama, tost.
soğuk kahve falan mı var? Ay çok tatlı. İrem böyle bir şey yeter bize.
Aynen bize bu da olur yani.
<laughs>
Çok okeyiz bu duruma da. Öyle. Denizi görmek yetiyor. Ben şimdi kapıyı açacağım. Bizim kalacağımız yer burası.
Burası mı?
Evet.
Tıtıtıtım. Ben şurada.
Yay. <laughs> Sıcaklık kırk derece.
Evet İrem Hanım. <laughs> otuz dokuz buçuk lütfen.
Yanıyorum. Buradan böyle koşarak iskeleye gitmek ve atlamak lazım. Burada hamamımız var. Burada insanlar gelen insanlar oturup
Ay evet. Şöyle dışarıdan görünüm de bu şekilde.
dünyanın en rahat salıncağı, bunu denemen gerekiyor aşağıdakini. Tam kitap okumalık. İlerliyoruz. Buraların böyle
Aa, çok tatlı olmuş ama bunların güneşten renkleri solacak.
şemsiyeleri gelecek. Şemsiyeleri gelecek bunların böyle tatlı.
Evet, bir an önce gelsin şemsiyeleri.
Aynen siparişleri verir.
Ya gerçekten inanılmaz bir yer. Ellerine sağlık.
Şöyle bir ağacı açarak denize ulaşmak etkisi var burada.
Hemen yapalım.
Suyun berraklığını göstermen gerekiyor. Birisi botla gelmiş.
Sizin değil miydi?
Bu bizimki değil.
<laughs>
Bizimki şu falan. Mua! Tatil arkadaşım, iyi ki geldin.
Evet.
Özlem giderilecek.
Evet, ay çok güzel ya. Çıkın çıkın gelin, ne diyeyim.
Mandıra filozof.
Direkt böyle bir manzaraya uyanıyorsunuz. Bu zaten paha biçilemez. Şöyle sürgülü bir kapı var. Girişi buradan yapıyoruz. Burada üç, belki zorlasan dört kişiye kadar kalabilirsiniz. En ince ayrıntıya kadar düşünülmüş. Buraya bir bitki yerleştirmişler. Kliması zaten var. Şöyle bir L koltuk bulunuyor. Mutfak, kahve makinesi, mini buzdolabı. İçerisinde dolapları da mevcut. Bayağı yerleşip, ayrıyetten klimadan rahatsız olunursa vantilatör de var. Burası banyo ve tuvaleti. Ben inanılmaz beğendim.
Merdivenlerden çıkıp üst kata ulaşıyorsunuz. Gece yıldızları izlemek için şöyle küçük bir penceresi var. Yine uyandığınızda burayı açıp deniz manzarasına merhaba diyebiliyorsunuz. Böyle bardaklar, kahve fincanları. Yine aynı şekilde burada mini bir yeşillik. Hayırlı uğurlu olsun Pınar ve Oğuzhan'a da. Şöyle çıktığınızda da yine sizi masa ve sandalyeler karşılıyor. Burada da artık akşam gün batımını mı izliyorsun?
Ne istersen suyu.
Şarabını mı yudumluyorsun, artık orası kişiye kalmış.
Aynen. Aynen. Sabah kahvesi için ideal bence.
Evet, biraz erken saatte uyanıldığını <laughs> varsayarsak.
Aynen.
Çok keyifli.
Suya atlayıp geleceksin. Kahveni içeceksin.
Saat de bayağı deniz için erken aslında ama
Daha ne kadar geç kalalım, olmaz.
olmazmış, patron konuştu.
Bunun bir tadına baktıralım ki karışımımızı.
Evet. İrem kısıtlı imkanlarla kendince bir kokteyl, gin Sprite, ha Sprite değil pardon, Schweppes.
Aynen. Schweppes, bitter.
Evet.
Limonumuz da olmadığı için.
Kendisi Almanya'dan termosunu getirmiş bugünler için.
<laughs>
Şimdi bakacağız. Ee, alacağız bunu, sahile ineceğiz.
Hemen
Keyif yapacağız.
akşam daha eğlenceli olacak.
Evet.
Herkes karma bir grup, saçma sapan karma bir grup.
Duble rakıya gelecekler istiyor dedim. Akşama içeceğiz beraber sizle.
İrem ve Osman güzel bir koya götürüyorlar. Böyle taşlardan, tuşlardan yürüyerekten ulaşmaya çalışacağız.
Tam bir filozofu var ilerisinde de.
Mandıra filozofu varmış. Şöyle bir manzara. Zorlu bir yolculuktan sonra koyumuza ulaştık. Denizin berraklığı. yirmi sene önce falan gelmiştim herhalde en son. Hala aynı ve çok güzel. İnsanlar da bu yoldan geliyorlar. Sandalyeler suya yerleşti. Yaşıyor musun bu hayatı İrem?
Yaşıyoruz.
Yaşıyoruz bu hayatı. <laughs> Çok güzel bir sistem yapmışlar. Burada uyuyorlar. Burada kendi masaları, sandalyeleri, mis. Tatilcilik son hızla devam ediyor. İrem ve Osman da <laughs> derin sohbet içerisindeler. Saat beş buçuğa doğru geliyor. Çok kalabalık değil ama her yeri görüyorsunuz, yatlar kaplamış. Türkiye'de galiba her bakir koyun sonu böyle. Dönüş yoluna geçtik. Tiny house'umuza gidiyoruz. Gidemedim. Yemek için şöyle tatlış bir kamyona geldik.
Bazlama tostu varmış. İrem çok övmüştü ama şu an ellerinde kalmadığı için hamburger yiyeceğiz. Tatilcilik. Bugün çok güzel geçti. Biraz ben geç geldim ama hoş siz birlikte denize indik.
Biz zaten biz zaten anca o kadar saatlerde giriyoruz.
İremler de denize gitmemişti. Evet.
O yüzden.
Evet, şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Biraz da yandım ama şu an çok belli olmuyor.
Oo, fesleğen kokuyor.
Evet, fesleğen kokuyor. Tam Bodrum havası zaten.
Çok güzel. Aynen.
Begonviller sarmış dört bir yanımızı. Tatilciler.
Hı.
İrem şu an çok aç.
Aynen.
Enerjisi sıfır. O yüzden bir şeyler yiyip depolanıp <laughs> evet yolumuza devam edeceğiz.
Ay, hiçbir şey. Minimumda tutuyorum. Şu sandalyeleri şunu.
Hah, evet.
Merhaba. Biraz yakamoz izleriz.
Evet, bugün olursa. Ayde de yerinde duruyor. İnanılmaz keyifli ya. Tabii her şey arkadaşlarla, dostlarla güzel.
Kesinlikle katılıyorum.
Şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Yiyecek miyiz? Yiyecek yerimiz kaldıysa. Bir şeyler içeceğiz.
Yenilecek, içilecek.
Sohbet edeceğiz. En önemlisi
Tabii ki de. Bugün burada bu yüzden bulunuyoruz. Yemek ve içmek. Kadeh kaldırmak.
eğlenmek. Huhu! Yavaş yavaş sofra hazırlanıyor. İrem Şensoy da burada.
Hmm.
İrem Cenik pardon.
<laughs> Cennet.
Artık devamı yarın. Bugünlük bu kadar değil mi? Yeter bu kadar artık. Gerisi sohbet, muhabbet.
Aynen. Aynen.
Çocuklar denize girdi, atladı. Benim de sesimden ki çatallaşmadan anlaşıldığı üzere ben yeni uyandım. Osman kahvemi hazırlamış. Onu yudumlayacağım. Sonra da buradan yavaştan ayrılacağız.
Kahvaltı.
Ben çok uzun zamandır gelmemiştim. İrem ve Osman beni yeniden burayla tanıştırdığı için teşekkür ediyorum.
Evet.
Hadi kahvaltıya gidelim. Kendimizi ana ve eğlenmeye kaptırınca tabii ki video çekmeyi unuttum. Şu an e, çökertmeden Akbük'e geldik. Tam bir saat sürdü ama biz bir on dakika, beş on dakika Ören'in içine de uğradık gezme amaçlı. Herhalde bir elli dakika falan sürer ki zaten yollar çok kötü olduğu için çok da hızlı gelemiyorsunuz. Ee, şu an Akbük'teyiz ve buranın denizi de inanılmaz. Ben küçükken buraya zaten çok sık gelirdik. Ben yüzmeyi de burada öğrenmiştim. Ama şu an böyle bir kalabalık yok. Her yer çok kalabalık, her yer beach. Normalde burada hiçbir işletme yoktu yani. İnsanlar kendi evden, suyunu bile evden getirdi. Ne bir market ne bir işletme. Yine de bu arada hani çok böyle Bodrum, Marmaris gibi kalabalık değil. Suyu da çok çok güzel. Ama burada yelkenlerin olması insanı rahatsız ediyor. Bu yelkenlerin pislikleri sonuçta bu denize bırakılıyor.
Akbük'e biraz geç kaldığımız için bulduğumuz yere oturmak zorunda kaldık. Burası Kerme Ottoman adında bir artık beach mi diyeyim, kumsal mı diyeyim. Girişi kişi başı yüz elli T L ama tuvaleti, banyosu gayet temiz. Henüz bir şey sipariş vermedik. Bakalım yemek, içmek yüz elli T L oluyor mu, ne yüz elli T L'ye denk geliyor. Menüsüne de bir bakarız ama deniz tabii ki muazzam. Bugün video çekmeye başlayamamıştım. Çok güzel bir kahvaltı yaptık. Şimdi Akçapınar'a kano yapmaya geldik. Burası da Aşıklar Yolu diye geçiyor. Çok keyifli de bir sürüş yolu ayrıca.
Biz pazartesi günü başlamadık.
Burada kano turları yapıyor. Amazon Nehri diye geçiyor. Direkt Akçapınar'ın karşısında. Ücreti yüz T L. Biz biramızı falan kendimiz aldık. Normalde burada bira satışı da oluyordu önceden ama şu an ha, bazı teknelerde hala devam ediyormuş. Huu.
Wow. Nasıl?
<laughs> Çok iyi girdin ya. Çok iyi girdin vallahi. Hiç düşünmedin yani. Bam güm.
Çok güzeldi, çok eğlenceliydi. İlk başta korktum çok uzun bir mesafe diye. Ama şu an aynen çok iyi.
sekiz kilometre. Evet. Hadi bakalım.
Korkacak hiçbir şey yok.
Yollar çok keyifli. Telefonu tekneye bıraktığımız ve kanoyla geldiğimiz için video çekemedim ama.
Aa, kaplumbağa var şurada gerçekten.
<laughs>
Kaplumbağayı çek.
Evet.
Ben atlamaktan vazgeçtim.
Neden? Bir şey olmaz. O sana hiçbir şey yapmaz. Buz gibi sudan sonra. İçine buz konulmuş gibi değil mi yani su?
Harikaydı. Kesinlikle buz gibi ama e, bir süre durunca alışıyorsun. O keyfe değer.
Çıkmak istemedin yani. <laughs>
Osman çıkmıyor zaten gördüğün gibi. Çocuk gibi oynuyor. Çok güzel. Mutlaka deneyin.
Beğendiler ki sudan çıkmak istemeyen arkadaşlar.
Kesinlikle ya, biz geçen senelerde de geldik. Bunu bilmemek çok büyük bir şanssızlık.
Aynen.
Evet.
Kesinlikle deneyimlenmesi gerekiyor.
Keşke hep buraya gelseymişiz.
Aşıklar, Aşıklar yolu muydu orası?
Seneye artık. Evet.
Oraya kadar herkes geliyor ama burayı çok az kişi biliyor arkadaşlar. Ya da biz cahiliz.
<laughs>
Kabul edelim.
Ay çok güzel atlamışım suya. <laughs> Bunları at Insta'ya hikayeye hemen.
Cennet. Ben kano kullanma olayında pes edip tekneyle dönüyorum. Ama İrem ve Osman son hızla devam ediyorlar. Yeşillik, doğa. Her sene geliyorum, her sene yeniden aşık oluyorum. Şuralara.
Manzaranın güzelliği. Burada kano kullanmak biraz daha zor. Yol darlaşıyor ama bizimkiler gayet iyi gidiyor. Tebrik canlarım. <laughs> Ah, döndüremedim.
Burada.
Şöyle bol acı, organik domateslerle ayranımız.
Ayran.
Afiyet olsun.
Ayran denenmeli.
Tostumuzu yedik. Artık vakit ayrılık vakti. İrem, duygu ve düşüncelerini alalım. Bu vlogu burada bitireceğim çünkü artık yenileri sonrasında belki Akyaka akşamlarında devam eder.
Aynen. Çok güzel bir tatildi.
Mini tatil.
Devamı artık kesinlikle olması gerekiyor. Her sene böyle bir şey düzenlersek.
İsmail olmadığı için kalpler buruk, gözler hep onu aradı.
Evet. Aynen, birazcık kalpler buruk. Aynen.
Masalar boş kaldı ama her şeye rağmen çok güzeldi.
Yasemin çok teşekkürler.
Çok sağ ol.
Muğla'da <laughs> Yasemin'i bulup onunla tatil yapmanız lazım.
<laughs> Evet.
Bir numaralı.
Ailesiyle tanışmanız lazım.
<laughs> O zaman gerçekten Muğla'da tatil yapmış olurlar mı?
Tam olarak kendinizi Muğla'lı da hissedersiniz.
Tamam.
Tatilden de zevk alırsınız.
<laughs> Artık siz buraların insanısınız canım. Bu Aşıklar Yolu'nda fotoğraf çekilmek istemiyorsan zaten bitmişti. Arkadaşlarımı uğurladım. Şimdi kanomuzu yaptık. Akçapınar'da tostumuzu yedik, ayranımızı içtik. Her geldiğimde zaten buraya uğruyorum. Muhakkak karnımı burada doyuruyorum. Öyle eve geçiyorum. <laughs> Böyle ufak bir tatildi. Kalpler boş, masalar eksik, gözler hep İsmail'i aradı ama neyse, bir dahaki seneye hep birlikte tatil yaparız. İsmail iş için yurt dışında olduğu için bize katılamadı bu sene. Böyle bir de bize tatlı küçük bir anı oldu. Küçük bir YouTube videosu çekmiş oldum. Öyle. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.